Kıymetli dostlarım merhaba. Riyazüs Salihin okumalarına İslam Hocam'la beraber devam ediyoruz. Sizler de hoş geldiniz aramıza. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Devam eden, sıralamada devam eden konu sabır konusu. Dediğim gibi gerçekten çok önemli. Bir önceki bölümde biliyorsunuz tövbe hakkında konuşmuştuk.
Tevbe hakkında.
Ee, dediğim gibi bu e, bölümde de sabrı işleyeceğiz. İslam Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Gerçi Riyazüs Salihin'in her konusu çok önemli ama bugün sabır konusunu işleyeceğiz.
Evet.
Dediğim gibi sabır da gerçekten çok önemli.
Evet.
Yine e, ayet ve hadislerle e, birlikte yorumlayacağız. Ben okuyacağım, siz yorumlayacaksınız İslam Hocam. E, isterseniz sabır konusunun ilk ayetiyle beraber başlamak istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki. Buyurun.
Ey iman edenler, sabredin. Birbirinizle sabırda yarışın. Ali İmran iki yüz. İslam Hocam, buyurun.
Evet. Şimdi Rabbimiz bu ayette birbirinize sabır konusunda yarışın diyor.
Evet.
Yine e, sabredin genel manada bize bir emir var. Yani bu sabır e, dünyada günahlara karşı sabretmek, işte yapılan insanların bize yaptığı hatalara sabretmek, hastalığa sabretmek, işte varlığa, yokluğa, bütün sıkıntılara hasılı kelam sabretmek gerekiyor.
Evet.
Tabii bu sabır aynı zamanda e, sabrederken de zahiri sebeplere de sarılmak lazım. Yani Allah kula bir hastalık verdiği zaman kulun e, sabretmesiyle beraber o hastalığın şifası için de elinden geleni yapmasıdır. Yani gereken tedavileri aldıktan sonra bu süreç içinde sabretmesidir. Sabır zaten İnsanoğlunun ciddi manada zor bir imtihana tabi tutulduğu bir konudur yani. O yüzden ayette açık ve net bir şekilde sabredin ve sabır konusunda birbirinizle yarışın diye buyurmaktadır Rabbimiz.
Kesinlikle.
Buyurun.
Evet. Diğer ayet-i kerimede de yine andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Bakara suresi yüz elli beş İslam Hocam.
Evet, bu ayette de Rabbimiz açlıkla, korkuyla, mal ve can e, konusunda, sonra meyvelerin eksilmesiyle bizi sabrede, e, sınayacağını söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu tarz şeylere kişi sabrettiği zaman burada bir müjdeye nail olacağına dair ayette sabredenlere müjdeler olsun ya da sabredenleri müjdele manasında geçmekte. O yüzden mesela bugün biz baktığımızda İşte meyvelerin yanması, yani ilkbahar ayında biz e, bu imtihana tabi tutulduk müminler olarak.
Evet.
E, bu duruma biz sabredersek, yani çünkü elimizden geleni yaptık ama e, Rabbimiz meyvelerimizi eksilterek bizi sınadı.
Kesinlikle.
E, burada önemli olan isyana düşmeden kişinin sabretmesi. Yine korkuyla, e, can ve malla sınanmak ve bu konularda insanın sabretmesi. Mesela yıllar önce yaşadığımız işte pandemi, daha sonra deprem gibi afetleri yaşadık. Bütün bu olayların hepsinin karşısında sabretmek gerekiyor. Çünkü kişi bu tarz musibetlere sabrettiği zaman Allah ya daha hayırlısını dünyada verecek ya da daha hayırlısını ahirette verecektir. Yani o yüzden bu tarz olaylar karşısında kişinin sabırla, Rabbine bağlılıkla ibadet etmesini, kulluk yapması gerekiyor.
Eyvallah. Kesinlikle. Yani her şeyin aslında Allah'tan olduğunu bilip ona göre sabrederek beklemek.
Evet. Evet, aynen. Tabii.
Diğer bir ayet-i kerimede İslam Hocam, sabredenlere mükafatları elbette hep hesapsız olarak verilir. Zümer suresi onuncu ayet.
Evet.
Evet.
Yani bu ayette de zaten sabredenlere mükafatın olduğunu Rabbimiz söylemekte.
Aynen.
Dolayısıyla şöyle, sabır zor bir imtihan olduğu için, yani insanoğlunun ciddi manada zorla yaşadığı ve zorla zora düşerek, sıkıntıya girerek bu süreci atlamasının bir sebebi olduğu için, işte bu zorluğun yanında ahirette bir mükafatı vardır. Mesela bu dünyada kişiye Allah bir hastalık verdiğinde ve kişi ona sabrettiğinde o sabrının mükafatı olarak ahirette çok büyük karşılıklara, büyük ecirlere muvaffak olacaktır. Allah o mükafatı vereceğini bu Zümer suresinde de bildirmektedir.
Evet.
Evet, buyurun.
Diğer bir ayet-i kerimede de her kim de sabreder ve bağışlarsa işte bu elbette yapılmaya değer işlerdendir.
Evet.
Şura suresi kırk üç.
Bu da çok önemli bir husus. Yani insanlara kara, insanlara sabretmek, sonra bununla beraber insanlar bizden bir konu hakkında özür dilediği zaman onları bağışlamak.
Evet.
Özür dilemeseler de insanları bağışlamak büyük bir erdemdir. O yüzden hani insanlar bize karşı ne kadar hata yaparlarsa yapsınlar, bizim bir noktada onları bağışlamamız, affetmemiz gerekiyor. Çünkü biz onları affetmediğimiz takdirde biz de onun sıkıntısını kalbimizde büyüteceğiz. Bu bize de zarar verecektir. Yani kin ve nefrete sebebiyet verecektir. Bu kin ve nefret de bizi maddi manevi bize de zararı dokunacaktır. O yüzden kişi sabırlı olmalı ve yapılan hatalar karşısında da sabırlı bir şekilde bir tavır takınması gerekiyor. Bu ayette biz bunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Diğer bir ayet-i kerime İslam Hocam. Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi yüz elli üç.
Yani bir insan sıkıntıya, zorluğa düştüğü zaman e, bu ayet o kişi için en güzel destek olabilir, en güzel teselli de olabilir. O yüzden e, bu ayet-i kerimede namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin, muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir.
Evet.
Şimdi başımıza herhangi bir olay geldiğinde, biz zorluğun içinde kendimizi hissettiğimizde o zaman o zorluğu kaldırabilecek zahiri sebeplere sarılmamız lazım. Yani diyelim maddi olarak kazancımız düşük, elimizden geleni yapıyoruz, çalışıyoruz, mücadele ediyoruz ama gücümüz bir yere kadar yetiyor. O zaman ne yapmamız lazım? Eğer gerçekten sıkıntılı ve zor bir durumdaysak o zaman Rabbimize yardım istemek amacıyla dua ederiz ya da iki rekat istihane namazı, yani sabır namazı ya da dua namazı mahiyetinde o iki rekat namazı kıldıktan sonra ellerimizi açarız, Rabbimize dua ederiz, ondan yardım isteriz. Ya da şifa konusunda mesela diyelim Allah bir hastalık verdi, ee, o hastalık için doktor doktor hastane hastane gezdik ama o hastalık canımızı da yakmaya devam ediyor. O zaman ne yapmamız lazım? Gücümüz yete-, yettiği kadarıyla namazımızı kılıp ellerimizi açıp Rabbimize yalvarmamız gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunu söylemek, anlatmak kolay. Başa geldiği zaman onu yaşamak, bir de onu sorun diyeceksiniz ki gerçekten böyledir.
Evet.
İnsan hayatında zaten yaşadığı zaman bu zorluğu görür.
Evet.
O yüzden alimler demişlerdir ki yani bir insanın sabırlı olup olmaması musibetin ilk anında verdiği tepkidir.
Evet.
Yani eğer ilk anda sabırsız bir tepki veriyorsa o insan sabırlı değildir. Ama musibetin ilk anında kişi sabırlı bir tavır takınıyorsa o gerçekten sabırlı bir insandır.
Evet. Musibetin ilk değdiği anda ki gösterilen sabır aslında sabır.
Evet.
Evet, doğru.
Aynen öyle.
Yine diğer bir ayet-i kerime İslam Hocam. Andolsun içinizden cihat edenleri ve sabredenleri ortaya koyuncaya kadar sizi deneyeceğiz. Muhammed Suresi otuz bir.
Evet, bakın burada da e, yine bize Rabbimiz bizi sabırla sınayacağını ve sabırdan sonra da bize mükafat vereceğini söylemektedir.
Evet.
O yüzden dünya bir imtihan yurdudur. Yani biz yaşadığımız bu süreçte E, ciddi manada varlıkla imtihan oluyoruz zaman zaman, zaman zaman yoklukla imtihan oluyoruz. Zaman zaman hani mesela geçici ol-, e, olsa da bazen ciddi hastalıklarla imtihana tabi tutuluyoruz. Yani ille de kronik hastalığın olması gerekmiyor. Hani normal bir diş ağrısı ya da başka bir hastalıkla da zaman zaman im-, imtihana tabi tutuluyoruz. İşte böyle durumlarda kişinin ciddi manada sabretmesi gerekiyor ve bu, bu ayetlere baktığımızda ki Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde sabırla ilgili ayetler vardır. Yani sabır bir müminin hayatında muhakkak olması gereken ve dikkat etmesi gereken hususlardan bir tanesidir.
Evet. Aslında İslam Hocam dediğiniz gibi sabrın şöyle de bir önemi var. Hani sabır, e, diyelim başımıza bir olay geldi ya da bir şeyin zamanı var. O zamanı beklemek, olmasını beklemek aslında bir sabır. Ama biz bazen kendimizde her şeyi bildiğimiz için sabretmeden o işi bir an önce bitirmeye çalışıyoruz. Belki de bitirmek hayırlı değil.
Evet.
Hani beklemek hayırlı. Sabretmenin aslında böyle de bir imtihanı var. Hani biz insanoğlu biraz aceleciyiz. Her şeyi biz kendimiz kendi elimizle halledelim istiyoruz.
Evet.
Ama aslında yanlış olan kısım da burası. Neticede sabretmen gerekiyorsa sabredeceksin. Çünkü sana sabır et deniliyor.
Evet. Yani zaten ayetlerde apaçık sabır konusu var.
Evet.
Bir de şöyle bir durum da vardır insanlar arasında çok yanlış bilinen bir husus. Yani bir insan anne karnından sabırlı, anne karnından sabırsız doğmaz. Yani sabır dediğimiz olay insanın kendi hayatında tecrübe ederek, görerek, yaşayarak e, zamanla hissettiği duygular, verdiği tepkilerdir. Şimdi şöyle düşünelim.
Evet.
Cahil insanın sabırlı olması çok zordur. Yani ama bilen bir insanın sabırlı olması biraz daha kolay, biraz daha rahattır. O yüzden e, bir insan Allah'ın emirlerini bildiği zaman, ayetten anladığı zaman, hadisten anladığı zaman, yani sabırlı insanın ne kadar büyük bir mükafatla mükafatlanacağını bildiğinde o zaman olaylar karşısındaki tutumu farklı olur. Ama bunu bilmediği zaman gerçek manada zorlanır. O yüzden şunu düşünmeyelim, yani ben sabırsız biriyim diyerek kendimizi sabırsız konuma koymayalım. Çünkü yaşadığımız olaylar, olaylardan ders çıkarma şeklimiz, bütün bunların hepsi bizim hayatımızı şekillendiren durumlardır. Ama genelde özde bilmemiz gereken ve yapmamız gereken en önemli şey musibet anında sabretmemiz ve bu tarz tavırlara, duygulara girmemiz gerekiyor. Çünkü bunun aksi bir durum Allah muhafaza insanı isyana sürükler, günaha sürükleyebilir. Yani mesela diyelim bir ölüm haberi aldınız.
Saç baş birbirinize girdiniz. E şimdi bir mümine bu hal yakışır mı?
Kesinlikle.
Yakışmaz.
Evet.
Yani bu sahneleri biz nerede görüyoruz? İşte gasilhanelerinde görüyoruz bu sahneleri. Yani o kadar çok insanların kendini yırtarak ağlaması.
Hastanelerde
Halbuki o da mümin. Yani o da Allah'a inanıyor, hesap gününe inanıyor. Yani ölümün hak olduğunu hepimiz biliyoruz ama bu konuda çok sıkıntılarımızın olduğunu görüyoruz yani genel manada.
biliyoruz.
Yani bunu olayı yaşayan olalım, ister dışarıdan bakan olalım, muhakkak sabretmemiz gereken yerde sabretmemiz gerekiyor.
Evet, kesinlikle. İslam Hocam, e, sabırla ilgili biz ayet-i kerimeleri bitirdik. E, bu bölümü burada bitirelim istiyorum. Yine e, sevgili dostlarım, ayet-i kerimeleri bir e, ayet-i kerimeler okumalarını yaptık. Bir sonraki bölümde de yine hadis-i şeriflerle sabır konusuna devam edeceğiz. Yine sizin de sabırla ilgili bize bildirimleriniz, daha doğrusu yorumlarınız bizim için çok önemli. Yorum ve görüşlerinizi de yine bizimle paylaşırsanız sabır konusuyla ilgili seviniriz. Yine bu videoyu beğenip paylaşarak başkalarının da istifade etmesini sağlar. Siz de hayra vesile olabilirsiniz. Rabbimiz okuduklarımızla, bildiklerimizle amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Bir sonraki sabır konusunda tekrar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.